Oyuncunun Dünyası kanalına herkese merhabalar. Ben Erdem.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition hızlı ve yapı kapışmalarını çekiyoruz arkadaşlar. Hızlı ve yapı kapışmalarında şey olmayacak. Bölüm bir, bölüm iki olmayacak. Yok. Çünkü aklımda tutamam yani. Fazla olur. Yapmıştık hatırlıyorsanız.
Ev yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Aynen. Ee, şeyimiz ev.
Yapma şeyini.
Aha. Yapma şey.
Yapma.
Dur şurayı. Ev yapacağız. Eren tahta ev yapacağız bak.
Tamam.
Oğlum niye kırdın?
Affedersin. Elim geldi.
Eren sen ayıcık mısın?
Evet.
Sağ ol. Arkadaşlar kimin kazandığını yorumlara yazın. Eren ben süreyi tutacağım. Bir dakika olunca başlayacağız.
Dur herkes
Arkadaşlar on dakika olacak. Dur Eren başlatıyorum. Baş.
eşyaları alalım.
Sus başla. Tamam başladık. Eren tahta ev yapacağız tamam mı? Tahtadan. Hmm. Eren sen benim... Tamam. Tahta. Nerede o ya? Tahta ev yapacağız. Siz karar vereceksiniz arkadaşlar yorumlara. Bize özentiyiz işte. Şey, liflik yapsın. Biz de özenelim ancak. Süremiz kısıtlı ama ya. Bitiremeyiz belki. Eren tahtadan yapacaksın he.
Ya tamam.
Sadece tahta olacak. Şunu da şöyle. Ay kastı.
Ben yapmaya başladım.
Oo ben çoktan bitti benim. İnce cam kullanacağım arkadaşlar camı yapmak için. Eren'e de kopya verdim. Çaktırma. Eren oğlum map'i bozma ya.
Sadece kendi damımı
Hı. Niye gelmiyor? Kendi koyduğun camı mı kırdın? Hı, tamam. Birazcık daha hızlı. Hadi Eren birkaç dokuz dakika falan kaldı. Var ya da.
Arkadaşlar o şeye göre değişecek. Hani ben on beş dakikadan fazla video yükleyemiyordum ya. O sorun acayip kötü. Onu da arkadaşıma soracağım. Olmazsa yapacak bir şey yok. Ben bulmaya arayacağım. YouTube'dan falan. Google'a yazacağım, arayacağım.
Havuz yapabilir miyiz?
Yok, ya gerek yok fazla. Eren evin içine de şey yapacaksın ha. Evin içine.
Yaylıyı da yap.
Hı hı. İnce cam. Ya da normal olsun. <coughs> Arkadaşlar hala hastayım. Hmm. Ay. Hızlı. Kaç dakikamız kaldı biliyor musun Eren? Altı.
Ben camiyi bitirdim.
Ben daha bitiremedim camları. Evin içini nasıl yapacağım o çok. Ya da evin içi de olsun ya. Öf. Ay karışık karışık yapıyorum her şeyi. Kasıyor.
Bismillah. Aa, benim camlar da bitti. Şimdi yer. Yeri ne yapsam? Hı. Oy. Evi bok etti. Eren evi yanlışlıkla T N T ile patlattım.
Biliyorum.
Harbiden yanlışlıkla oldu. Hayır ya, bakma. Şaka yaptım. Baktın mı?
Hayır.
Hiç bakmak yok. Arkadaşlar ben ya da vlogları istediğim gün aldım. İstediğim gün vloglar gelecek. Yani cuma değil. İstediğim zaman. Ya da haftada iki defa. Üç, üç olur belki ama çok nadir olur. Boş zamanım varsa olur. Çünkü zaten her gün bir bundan geliyor. Hızlı yapı kapışmaları geliyor. Bir Minecraft geliyor. Değişik oyun geliyor. Parkur bazı günler geliyor. Vlog da gelirse. Hadi benim bitiyor. Süremiz sekiz, hadi. Oo, çok az kaldı. üç dakika kaldı hadi. Eren ya da evin içini yapmaya gerek yok ya. Sadece yeri yap yeter.
Ben
Havuz yapacaksan yap. İçini yapma.
yaptım.
Tamam, bir şey olmaz. İç sayılmıyor ama ya. Arkadaşlar iç sayılmıyor. Düzgün oylama kararı verin. Düzgün demokrasi. Demokrasi. Cebi. Yani düzgün bir oy verin. O ses neydi lan? Oha Eren ne yaptın? Anvil koydu. Oğlum evin içine bir şey yapmana gerek yok. Boşuna zaman harcıyorsun ha. Havuz yap mesela onu yapana kadar. Şimdi havuz ne yapayım? Yok hadi bir dakika. Yok yok. Ben böyle.
Ay tamam, benimki bitti. Ay evin üstünü yapmadım. Lan dur. Siyah yapacağım.
Kopya verme.
Şurada üstleme, üstte gözleme kulesi var. Ay, gece oldu ya, bir şey göremiyorum. Arkadaşlar beşinci sınıfın sonunda annem yeni telefon alacak. O telefon da benim olacak. Ondan da videolar gelecek yani. İkisinden de videolar gelecek. Ama ben şifresini unuttum şeyin. Kanalın. Nasıl yapacağım? Uy, gece de oldu ya. Güzel oldu ev. Evim güzel oldu. Evde ışıklatma, ışıklama yok. Işıklatma sistemi yok. Işıklatma. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Ben ben ben. Cam nerede? O renkli camlar yok ya. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar bu yöntemi çok seviyorum. Anam, anam ev yanar lan. Uy, ay ev yanıyor. Anam. Ay. Harbiden lan yan, yandı bir ara. Uy. O yöntemi çok seviyorum ama böyle olabiliyor tahta evlerde. Nerede lan o? Hmm. Glowstone denen taş. Glowstone, glowstone. Eren hadi süremiz bitti. Son dokunuşları yap.
Tamam, bitti mi?
Ha, süremiz bitti.
Bir onda bir iki dakika daha var.
Hayır bitti. Ne iki dakikası bitti. Dur son dokunuşları yap. Ben şu ışıkları koyuyorum.
Tamam. Benim evim bitti. Hadi Eren. Dur bakma daha dur. Bakma. Nerede o salak şey? Bone meal yok. Fuck.
Ben de çatıyı yapmadım.
Heh. Kemik tozu pardon. Aynı, aynı şey. Neyi? Bitti Eren.
Çatıyı yap.
O bana ne? Kalsın Eren, elleme. Eren elleme. Eren elleme tamam. Kır. Eren'in evi böyle. Anne. Oğlum evin içine önem verme dedim. Evin içini yapma. Ama Eren'in evi de güzel olmuş. Çatıyı da sayarsın. Ama benimki daha güzel. Çatısı var.
Belki
Bak. Ama Eren'in evi de güzel olmuş. Bakayım. Vay, Eren havuz da yapmış. Ama benim evim daha şekil durmuyor. Şok.
var.
Değil mi?
Yerlerde topluyor.
Oğlum niye bir şey koydun? Bak. Burayı da bu, bunun için yaptım arkadaşlar. Burayı açıyorsun. Öyle. İşte bak ben bu, bu yöntemi çok seviyorum arkadaşlar. Alttan lav koyuyorum. Tamam. Bu kadar. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Ne, de, ne dediğimi bilmiyorum. Tamam. Bu videoyu bitirelim. Tamam. Bitiriyoruz. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Dur gel önüme. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.